Atom modeli. Şimdi detay kısımlarına ineceğiz birazdan. Şimdi biz ne demiştik burada? Açısal momentumu. Hatırlarsanız demiştik ki Rutherford bir şeyi açıklayamamıştı. Neydi o? Çekirdeği keşfediyordu. Elektronlar diyordu ki bunun etrafında dolanır diyordu. Spiral bir yörünge izler diyordu. Ve dolandıkça ışıma yapar. Işıma yaptıkça enerjisi azalır ve en son çekirdeğe düşmesi gerekir diye bir öngörüde bulunuyordu. Yalnız gözlemleri çerçevesinde bunun çekirdeğe düşmediğini görüyordu ve bunu açıklayamıyordu. İşte Bohr ne demişti arkadaşlar? Bohr demişti ki eğer demişti NH bölü 2 pi'nin tam katları olan yörüngeye girerse elektron, yani şu şekilde çizelim. Şu yörüngelerimiz var ya kimyadan da bildiğiniz. Eğer bu yörüngelerden birine girerse elektron ışıma yapmasına gerek yok. Dolayısıyla ışıma yapmadığı için de enerjisinin azalmasına gerek yok. O yüzden çekirdeğe düşmez diye bunun açıklamasını yapıyor arkadaşlar. Bakın bu bilgimiz de çok önemli. Bu modern atom fiziğinde yani atom modellerindeki açısal momentumumuz. Bir de hatırlayın dairesel harekette çizgisel momentumumuz vardı. Neydi? Çizgisel momentum mv idi. Bir de orada da açısal momentum vardı yine. L eşittir Merve'ydi hatırlarsanız. Merve diye kodlamıştık. Evet, şimdi bakalım burada nasıl bir çalışmamız olacak. Burada dalga boyu bilgisine geçiş yapabiliriz. Dalga boyu bilgisine nasıl geçiş yaparım? Hatırlarsanız de Broglie dalga boyu. Birazdan vereceğim bununla ilgili. H bölü P arkadaşlar. Şimdi momentumla dalga boyu nasıl orantılı? Ters orantılı. Bunu biraz daha açalım. H bölü çizgisel momentum mv değil mi? Bakın hızla dalga boyu nasıl orantılı? Ters orantılı. Yani şuradan şunu anlayacağız. Hız arttıkça dalga boyu ne oluyor? Azalıyor. Şimdi hocam nerede işime yarayacak? Bakın şöyle. Mesela çekirdekten uzaklaşalım. N eşittir 1'den N eşittir 2'ye doğru gidelim. N eşittir 1, N eşittir 2. Baktığımızda burada hızınız hatırlayın V ise burada ne oluyordu? V bölü 2 oluyordu. O zaman hızla da dalga boyu ters orantılıysa ben buraya 2 lambda yazarsam buraya ne yazmam lazım o zaman? Lambda yazmam lazım. Yani n sayısıyla Tabii yine ters yazmış olduk. Buraya lambda yazacağız. Buraya 2 lambda yazacağız. Evet, gece saat 1 olunca böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yani hızla ne oldu bakın? Hız azaldı, dalga boyu artmış oldu. Gördünüz mü? Hız azaldı. Bakın az hız, fazla dalga boyu. Bu bilgi geçişlerinizi yapabilirsiniz. Tabi açısal momentum nasıl değişir dersek, bakın n artarsa açısal momentum ne oluyor? Artmış oluyor burada. Evet, şu sorumuza, bilgimize de bakalım. Burada tüm detaylarıyla hepsi var arkadaşlar. Bu sayfamız çok çok önemli. Çünkü yorum soruları falan buradan aşırı derecede gelecek karşınıza. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Zaten biz yarıçap bilgimizi çalışmıştık. Neydi yarıçapımız? R eşittir ranzaydı. N kare bölü Z'ydi hatırlarsanız. Şimdi bakacak olursak burada aynı atom için çalışıyorsam bu aynı. Bakın A, bu da sabit. N'in karesi, yani 1'in karesine R dersem 2'nin karesi 2, 4R diye gidiyor. Bakın R, 4R bilgilerimiz buradan geliyor. Biz şunu da öğrendik. Hız ne oluyordu arkadaşlar dışarıya doğru? Bakın V ise sonra ne oluyor? Azalıyordu. V bölü 2, V bölü 3, yani n'le ters orantılı. Yani çarpımları bakın arkadaşlar hep 1'i veriyor, görüyor musunuz? Çarpımlara eşit olacak şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi çizgisel momentum. Çok basit. Çizgisel momentum demek P eşittir mv demek değil mi arkadaşlar? Şimdi düşündüğün zaman hızla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Yani hız azalıyorsa dış yörüngeye gittikçe momentum da azalacak. Bakın P'ydi. Ne oldu? P bölü 2 oldu. P bölü 3 oldu. Peki açısal momentum. Hemen onu yorumlayalım. L eşittir NH bölü 2pi değil miydi? Bakalım şimdi. N artarsa ne oluyor arkadaşlar? Açısal momentumda doğru orantılı artıyor. Bakın L iken 2L, 3L diye gidiyor. Enerjiye bakacak olursak enerji E, E bölü 4, E bölü 9. Kinetik enerji. Bunların bu detay kısmına girmeyeceğim arkadaşlar. Gerek de yok zaten. Potansiyel enerji. Zaten toplam enerjiyi biz nereden buluyorduk? E toplamı. Eksi R Z kare bölü N kareden buluyorduk. Aynı atom için çalışıyorsam ben hemen madem öyle bahsettik. R sabit, Z sabitse bakın 1'in karesine ben 1 dersem 2'nin karesi 4 oluyor. İşte E, E bölü 4 buradan geliyor arkadaşlar. E bölü 9. Potansiyel enerji de Broglie dalga boyundan demin bahsetmiştim. Periyot çok karşınıza çıkmayacak arkadaşlar. Şimdi buradaki şu detay bilgimizi tekrardan bahsediyorum. Şu 8 tane bilgi çok önemli arkadaşlar. 8 dedim. 7 tane. Burada 7 tane bilgi ne? Ezber yapmayın bakın. Toplam enerji artar. Kalsın o bir. Açısal momentumdan bahsediyorum bakın. Açısal momentum neydi? Ezber yapmaya gerek yok. L eşittir NH bölü 2pi'ydi. N artarsa L artar. De Broglie dalga boyu demin konuşmuştuk. Neydi? Lambda eşittir H bölü P'ydi. Ve onu biraz daha düzenlemiştim. MV'ydi. Bakın V ile dalga boyu nasıl orantılı? Ters. Yani hız neyse hızın tersi olarak düşünebilirsin. Potansiyel enerji. Hocam bunu nereden aklımda tutabilirim? Şöyle tutabilirsin. Hani bir çekirdeğimiz var. Çekirdekten bakın yörünge arttıkça yani yükseklik artıyor gibi. Buraya H dersen işte bak yükseklik artıyor. 2H gibi düşünebilirsin. O zaman dışarıya gittikçe potansiyel enerji ne oluyor? EP artıyor arkadaşlar. Kinetik enerji. Dış yörüngelere gittikçe kinetik enerji ne oluyor? Hız azaldığı için. Zaten kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kare değil mi? Oradan düşünebilirsin. Yani hız azalırsa kinetik enerji de azalıyor. E kinetik azalıyor. Hızı azaldığını zaten artık biliyorsun. Çizgisel momentum azaldığını zaten biliyorsun. Çünkü çizgisel momentum mv'dir. V düşerse bu da düşmüş olacak. Toplam enerjiye gelince arkadaşlar, toplam enerji oradaki eksiden kaynaklı diye düşünebilirsin. Bakın E eşittir eksi R Z kare bölü N kare. Burada öğrenciler genelde şunu karıştırıyor. Hani biz önceden klasik fizikte potansiyel artıyor, kinetik azalıyor ama toplam enerji korunur sürtünme olmadığı sürece demiştik ya. Tabii biz modern fizik çalışıyoruz arkadaşlar. Şu an öyle bir kavramımız yok. Buna göre yorumlayacaksın. Dolayısıyla bak aynı atom için çalıştığında bunlar gidecek. N arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Normalde eksi olmasa N arttıkça payda büyüdüğü için azalacak. Ama eksiden dolayı ne oluyor? Artmış oluyor diye aklında tutabilirsin bu kısmı.
Evet, sorularımıza bakalım şimdi. Bohr atom modeline göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yörünge numarası artarsa elektronun toplam enerjisi artar. Yani şöyle çekirdeğimizi çizelim. N arttıkça diyor bakın arkadaşlar. N eşittir 1, N eşittir 2. Yani diyor ki yörünge atom modeline göre yörünge numarası artarsa elektronun toplam enerjisi artar. Dışarıya gittikçe toplam enerji arttığını demin konuşmuştuk. Yörünge numarası artarsa elektronun kinetik enerjisi. Dışarıya gittikçe hız azalıyordu. Hız azaldığı için de kinetik enerjisi ne olacak? Azalacak. Doğru bir ifade. Yörünge numarası artarsa yörüngedeki dolanma hızı artar. Hayır arkadaşlar, dolanma hızı artmayacak, azalacak diyeceğiz zaten. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Evet, şöyle bir sorumuz var. Bohr atom modeline göre bir elektronun yörünge numarası artarsa, yine bakın N'in arttığından bahsediyoruz. Yani dışarıya doğru gidiyoruz. N artarsa bakalım ne olacak? Açısal momentum. Ezber yapmaya gerek yok arkadaşlar. Neydi? L eşittir. Bakın NH bölü 2pi'ydi. Bunları belirli bir süre yazın ki yorum kabiliyetiniz artsın arkadaşlar. Bakın N artarsa ne olacak? L artacak. Doğru bir ifade. Çizgisel momentum. Çizgisel momentumu yorumlayalım. Neydi? P eşittir mv'ydi. Dışarıya gittikçe hız ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Hız azalırsa çizgisel momentum da azalacak. Çizgisel hız. Zaten hız azaldığı için çizgisel momentum azalıyor demiştik. Cevabımız sadece Adana olacak. Evet, hidrojen atomundaki taban artık konuşamaz olduk arkadaşlar ha, gece saat 1 olunca. Hidrojen atomundaki taban durumundaki elektronun hızı ve kinetik enerjisi E büyüklüğündedir. Buna göre elektronun 3. Bohr yörüngesindeki hızı kaç V ve kinetik enerjisi kaç E'dir diye bize sormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Yörüngeyi bir çizelim. Burası n eşittir 1, n eşittir 2 ve n eşittir 3. Ne diyor bize? Elektronun hızı ve taban durumundan bahsediyoruz arkadaşlar. Taban durumu ne demek? N eşittir 1 olduğu yer. Burada hızım V'ymiş, enerjim de E'ymiş arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Ben buraya gidersem hızım ne olacak bir kere? V bölü 3 olacak. Neydi? Bakın çarpımları hep 1'i verecek. Gördünüz mü? Bak çarpımı 1, çarpımı 1 şeklinde düşünebilirsin. O zaman enerjimize bakalım. Enerjinin formülü neydi arkadaşlar? E eşittir eksi R Z kare bölü N kare. Erzin. Aklımızda bu şekilde kalabilir. R'miz sabit arkadaşlar. Şimdi Z de sabit. N'in karesi yani E'ydi. Şu an ne olacak arkadaşlar? E bölü 9 mu olmuş olacak? V bölü 3E, E bölü 9 diyeceğiz. Kinetik enerjimiz. Şeyden de yapabilirdik aslında. Hız, kinetik enerji de nedir? 1 bölü 2 mv kare şeklinde düşündüğümüzde de zaten E bölü 9 geçişini yapabilirdik. Şöyle bir sorumuz var. Hidrojen atomundaki taban durumundaki elektronun açısal momentumu 3h bölü 2pi kadar artıyor. Buna göre Bohr atom modeline göre elektron kaçıncı Bohr yörüngesine uyarılır demişiz. Şimdi baktığımızda L eşittir NH bölü 2pi formülümüz arkadaşlar. Bakın taban durumu N kaçtı taban durumunda? 1'di. Yani 1H bölü 2pi'nin üzerine ne kadar artmış arkadaşlar? 3H bölü 2pi. 3H bölü 2pi daha toplarsan sen 4 tane H bölü 2pi yapar ki bazı öğrenci arkadaşlarımız hemen burada 4 ile 2'yi sadeleştiriyor. Hayır arkadaşlar, bakın burası bir kalıp. Bu şekil düşündüğünde burası sana neyi verir? Dolayısıyla kaçıncı yörüngeye çıktık arkadaşlar? N eşittir 4'te uyarılmış oldu. Evet, geldik ışımalara şimdi. Burada arkadaşlar yorum soruları güzel bir vaziyette karşımıza çıkabilir. İşte hocam ışıma sayısı n çarpı n eksi 1 bölü 2 bundan yapsam olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Burada bize karşımıza yorum soruları geliyor. İşte diyor ki n eşittir 4'e kadar uyarılan bir atom görünür bölgedeki hangi ışımaları yapmıştır diye. Şimdi buranın detayı önemli arkadaşlar. O yüzden beraber bir çalışma yapalım. N eşittir 1'e inişler. Bunun adı Lyman serisidir. N eşittir 2'ye inişlerin adı Balmer. İşte n eşittir 3'e inen Paschen, Brackett, Pufond diye gider. Ama genelde bize Lyman ve Balmer geçişleri sorulur arkadaşlar. Bunları bilmeniz yeterli olacaktır. Tabi burada önemli olan bir nokta var. Bunun çizimini beraber bir yapalım. Çünkü burada geçiş ve çizim işlemleri önemli arkadaşlar. N eşittir 1.
N eşittir 2. N eşittir 3. N eşittir 4. 5'i de çizelim kalsın. N eşittir 5. Evet. Burada enerjimiz. Şimdi baktığımızda ben burada ışınları çizeceğim diyelim. Bakın. Temel hale inişler. Bunu çizmeyi bilin arkadaşlar. N eşittir 1'e iniyor. Bakın merdiven gibi yükseltiyorum. İşte bunların adı nedir? Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma. Bu 3 tanesinden isim verilir arkadaşlar. Diğerlerine vermiyoruz. İşte sonra bakın hemen ikiye inişleri çizelim. İşte Balmer alfa, Balmer beta, Balmer gamma diye bu gider. Şimdi bu da ne? H alfa diye gösterilir arkadaşlar. H beta, H gamma diye bu şekilde gösterimimiz var. Şimdi burada tabii çizimlerimiz bu şekilde devam edecek. Ben birazdan bir soru üzerinde göstereceğim burayı. Şu çok önemli. Burası görünür bölge arkadaşlar. Balmer'e inenlerin görünür. Yani aşağıdaki ışımaların hangisi gözle görülür derse siz H ikinci ikiye inenleri arayacaksınız. Burası görünür ışık bölgesidir. Görünür. Burası görünür ışık, kızıl ötesi, enerji burada fazla arkadaşlar. Bakalım bir radyoyu mikrodalgada kıpkırmızı görünce mosmor kesildi Gamze. İşte biz neredeyiz? Görünür ışık. Bakın burası o dedim. O zaman burada enerji fazla olduğuna göre aşağı doğru enerji artıyor. Aklımıza getiremeyince bak böyle çizdik zorunda kaldık ha. Burası neymiş arkadaşlar? Mor ötesi. Mor ötesi bölge. İşte burası da onun üstü bakın kızıl ötesi. Yani aşağıdaki ışımalardan hangisi kızıl ötesidir derse sen Paşen'e inenleri arayacaksın. Yok mor ötesini sorarsa n eşittir 1'e inenleri arayacaksın. Ama bu sorular genelde görünür ışık bölgesi için sorulur bu şekilde. Bu bilgilerimiz burası için yeterli arkadaşlar. Mesela n eşittir demin 5'e kadar çizmiştim. Kaç ışıma yapar derse n çarpı n eksi 1 bölü 2. Yani 5 çarpı 4 bölü 2'den 10 tane ışıma yapıyor arkadaşlar. Burada dar olduğu için çizmeyeceğim ama mesela hemen 4 için yapalım bu işi. 4 tanesi için.
Gerçekten gelecek mi? Hatta şuraya kadar yapalım. N eşittir 1 olsun. N eşittir 2 olsun. N eşittir 3. Formülle bakalım gelecek mi bizim yaptığımız? 1, 2. Bir de bu ışımayı yapabilirim. Başka yapamıyorum arkadaşlar. Bakalım formülde de gerçekten 3 tane mi gelecek? Neydi? N çarpı n eksi 1 bölü 2. Formülü uyguluyorum şimdi. N'imiz kaç arkadaşlar? 3 çarpı 2 bölü 2'den bakın 3 tane ışıma geldi. Gördünüz mü? Yani sağlayacaktır formülle bu. Ama daha çok bize yorum soruları geleceği için işte görünür ışık bölgesinde hangileri vardır falan diye sizin bunu bir bir çizim şeklinde bilmenizde fayda var. Bakalım şöyle bir sorumuz var. Hidrojen atomunun uyarılma enerjileri şekildeki gibidir. Hidrojen atomları 13,5 eV enerjili elektronlarla uyarıldığında görünür bölgeden hangi ışımaları yapabilir? Bakın görünür bölge. Nereydi bura? İkinci yörüngeye inenler. Bakalım. İkiye inişleri çiziyorum. 1. Kuyruğunu büyüterek çıkacağız arkadaşlar ama kaça kadar uyarılmışım ben? 13,5. 13,5 nereye denk geliyor bakın. Şuraya kadar denk geliyor. 13,5, 13,5 o şuraya denk geliyor bakın. Yani şuraya kadar gelebilirim. Sıkıntı yok. 13,5 burası arkadaşlar. Bakalım devam ediyorum o zaman. Kuyruğumu bir tane daha büyütebiliyor muyum? Büyütebiliyoruz bakın. Dolayısıyla hangiler var arkadaşlar? H alfa var. H beta var. H gamma. 3 tane görünür bölgede ışımımızda gerçekleşmiş oldu. Bursa. Buna bakalım şimdi. Hangileri olabilir diyor. Sezyum atomlarının uyarılma enerjileri şekildeki gibidir. Sezyum atomları 3 eV enerjili elektronlarla uyarılıyor. Buna göre civa atomlarının yaptığı ışımaların enerjileri değerlerinden hangileri olabilir? Arkadaşlar 3 nereye kadar denk geliyor, atomu uyarabiliyor bakın bura. Dolayısıyla buradan aşağı inerken ışımalar yapacak. Kaç tane yapabilir? Bakın şunu yapabilir. Bunu yapabilir. Bir de bunu yapabilir. Bakalım 1.38. O zaman bu olabiliyor. 2.30 var mı? Yani 2.3 oldu. 2.30'dan 1.38'i çıkartırsak sanırsam kaç yapıyor arkadaşlar? 1.62 mi yapıyor? 2'ye tamamladık. Tabii ki hayır. 0.92 yapıyor arkadaşlar. 0.92 yapıyor. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 4 olamıyor. Demek ki yanlış çıkarttık arkadaşlar. Hemen bakalım.
Evet, şıklarda göremedik arkadaşlar. Karanlık çökmüş bayağı bir. Bakın evet 2.30'dan 1.38'i de çıkarttığımızda 0.92 yapıyor. Yani cevabımız Edirne olarak bulunuyor arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Evet, şöyle bir son sorumuz var arkadaşlar. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bu soruyu da özellikle buraya ekledim arkadaşlar. Çünkü bazen Heisenberg belirsizlik ilkesiyle ilgili de soruyla karşılaşabileceksiniz. Burada da ona değinmek istedim. Şimdi modern atom teorisine göre elektronların en fazla bulunma ihtimalinin olduğu bölgeye elektron bulutu denir. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifademiz. Heisenberg'e göre parçacığın yerini ve momentumunu aynı anda tamamen belirlemek imkansızdır. Arkadaşlar, Heisenberg belirsizlik ilkesinde iki durum var. Bir ondan bahsetmek istiyorum. Heisenberg diyor ki bir atomun diyor konumunu tam olarak bilirsen momentumunu tam olarak hesaplayamazsın. Yani sapmalar olacaktır. Eğer momentumunu tam bilirsen de konumunu bilemezsin diyor. Biz buna Heisenberg belirsizlik ilkesi diyoruz. Eğer bu durum şunda da geçerli. Bir atom için enerjiyi tam olarak hesaplarsan bu sefer zamanı tam bilemezsin. Zaman tamsa da enerjiyi tam bilemezsin. Bu bilgi de bizim için önemli arkadaşlar. Dolayısıyla ne demiş bakın. Tabi burada unutmayın. Yeriyle bakın konumuyla momentumu. Gidip konumla zamanı kıyaslamayacaksınız ha. Konumla momentum belirlemek imkansız. Yani ikisini aynı anda kesin ve net veriyle hesaplayamayız arkadaşlar. Doğru bir ifademiz. De Broglie'ye göre hareket eden her parçacığa bir olasılık dalgası eşlik eder. Evet, bu ifademiz de doğru arkadaşlar. Bu cümleye de dikkat edin. Bu da karşımıza gelebilir her an. Cevabımız Edirne. Bir de şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Aslında formül değil de bazen karşımıza çıkabiliyor. 2 pi r n eşittir n çarpı lambda. Şimdi hocam bu ne? Bu şu arkadaşlar. İşte n eşittir. Hani atomun çevresinde bazen çember şeklinde şöyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. İşte kaç tane dalga gözlemlenir diye. Eğer n eşittir 1'de ise burada bir tane dalga gözlemleyeceksin. İşte n eşittir 2 ise bakın kaç tane, bura 2 olacak. 2 tane dalga gözlemleyeceksin. Şöyle. Bunu anlatmak için vermiş olduğum bir formülümüz olsun. Evet, umarım sizin için faydalı bir videomuz daha oluşmuştur.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayalım lütfen. İyi akşamlar.